Merhaba arkadaşlar. İlkokulum kanalındasınız. Ben Hamit Öğretmen. Bugün sizlerle 1. sınıf matematik dersinde kesirler konusunu işleyeceğiz. Hazır mısınız? Kesirler konusuna başlamadan önce bütün ve yarım kavramını öğrenmemiz gerekiyor. Daha önce hiç ekmek aldınız mı? Fırına gittiniz mi? Fırından aldığımız ekmek bir bütün ekmektir, değil mi? Bu ekmeği ortadan ikiye kesersek kaç tane ekmek elde etmiş oluruz? 2 mi diyorsunuz? Hayır. 2 tane yarım ekmek elde etmiş oluruz. Bakın, bütünü kestiğimizde elde ettiğimiz şeyin ismi yarım. Bir bütün iki yarıma eşittir. Bakın şuradaki ekmeklere. Ekmeği ikiye böldüğümüzde oluşanların her birine bir yarım diyoruz. Bir bütün iki yarıma eşitmiş. Pekala, iki tane yarım neye eşittir? İki tane yarım bir tane bütüne eşittir. Şimdi şuradaki simite bakmanızı istiyorum. Simiti ikiye böldük. Kaç tane yarım elde ettik? İki tane yarım. Bu yarımları geri birleştirdiğimizde bir tane bütün elde ettik. Şimdi sizlere bir soru sorabilir miyim? O zaman pazara gittik. Pazardan 6 tane elma aldık. Bu 6 elmayı eve getirdik. Yarım yarım böldük. Bakın, bir bütün elmayı yarıya böldük. Ve bunları evdeki misafirlerimize paylaştırdık. Evde sizce kaç tane misafir vardı? Şimdi bu soruyu bir düşünelim. 6 tane bütün elmamız vardı. Bir bütünü, hemen şöyle bir bütün elmayı şurada düşünün. İkiye kestiğimizde ne oluşuyor? 2 tane yarım elma oluşuyor. Bir bütünden iki yarım oluşuyorsa 6 tane bütünden birinden 2, birinden daha 2 geldi 4, birinden daha 2 geldi 6, birinden daha 2 geldi 8, birinden daha 2 geldi 10, birinden daha 2 geldi. 12 tane misafir varmış demektir. Pekala, bu soruyu çözdük. Şimdi bir tane daha soru. Kantinci Bilal fırına gidiyor. Fırından ekmek alıyor. Kantinci Bilal fırından aldığı 3 tane ekmekle kaç tane yarım tost yapar? Bir düşünelim bakalım. 3 ekmekle kaç tane yarım tost yapar? Bir ekmekle kaç tost yapabiliyordu? 2. Bir ekmekten 2 tost yapabiliyorsa hemen şurada ekmeklerimize bir bakalım. Bir ekmekten 2, bir ekmekten 2, bir ekmekten 2. O zaman baştan sayalım. 2, 4, 6. Evet, 6 tane yarım tost yapabilirmiş. Güzel iş değil mi? Bütünü böl, 6 tane tost yap. Şimdi şurada şöyle bir şey yapsak. Beni buradan ortadan ikiye ayırsak mı? Hışt diye. Ayrılayım mı? Hadi ayrılalım. Beni ortadan ikiye ayrıldığımda kaç tane benden oluştu? Evet. Görüyor musunuz? 2 tane benden var değil mi? Evet ama yarım yarım. Yarım ben bir işe yaramıyor. Birleştirelim.
Evet, bir bütünü ikiye böldüğümüzde ne oluşuyormuş? Yarım oluşuyormuş. Şimdi size bir hikaye anlatmak istiyorum. Bir gün annenin bir tanesi, eskiden annelerin çok çocuğu olurmuş. 8 tane çocuğu var bu annenin. 8 çocuğu olan annenin sabahleyin kahvaltıyı hazırladığını düşünün. Of, kahvaltıda bir sürü yumurta değil mi? 8 tane yumurtayı getirmiş sabahleyin kahvaltıya koymuş anne. Sonra çocukların önüne birer tane yumurta koymuş. Anneyi de burada görelim, çocukları da burada görelim, yumurtaları da burada görelim. Şimdi çocukların önlerine birer tane yumurta koyduktan sonra da kenara çekilmiş anne. Çocukların boğazından aşağı inmiyor. Anne demişler, sen ne yiyeceksin? Anneleri dertlenmiş. Demiş ki ananız da dert yesin, yarım yarım dört yesin. Şimdi buradaki espriyi anlayabildiniz mi acaba? Anneleri ne demek istemiş? Bir yumurtayı yarıya bölün, yarısını bana verin demiş. Her çocuktan yarım yumurta istemiş. Pekala, kaç tane çocuğu vardı? 8 tane çocuğu vardı değil mi? 8 tane çocuğundan 8 tane yarım geldiğinde anne kaç yumurta yer? 4 yumurta yer. Anne de çok uyanıkmış değil mi? Evet, buna benzer sorular sorabiliriz, örnekler çözebiliriz. Mesela yine bir örnek çözelim. Dün aldığımız simitlerden 4 tanesini 2'ye böldük. Yani kaç tane yarım simitimiz oldu? Bir düşünün bakalım. Kaç tane yarım simitimiz olur? Her birini 2'ye böldüğümüzde 2, 4, 6, 8. 8 tane yarım simitimiz olur değil mi? Şimdi soruyu değiştirelim. Evimizde 3 tane tam, 4 tane de yarım elmamız var. Elimizde kaç tane bütün elma, yani eşdeğer elma var? Bir düşünelim bakalım. Elimizde 4 tane yarım vardı. 4 tane yarımı birleştirirsek 1, birini de birleştirdik 2. Bakın bu böyle de birleştirebiliriz. Biraz zor ama. Evet, 2 tane bütün, 3 tane de ne vardı? Ayrı ayrı elmamız vardı. Toplam kaç tane elmamız oldu? Toplam 3 tane bütün, 4 tane de yarım olunca toplamımız 5 tane elmamız varmış. Onları da burada bakabiliriz. Konuyu iyice öğrendik mi? Buna benzer birkaç tane daha soru çözelim. O zaman hazırsanız siz tahtamıza bakın. Tahtamızda konumuzla ilgili birkaç tane daha soru çözeceğiz. Şimdi sorularımızı çözmeye devam edelim. İlk sorumuzda aşağıdaki görsellerin altlarına bütün yarım ifadelerinden uygun olanı yazalım demiş. Bütünlüğü bozulmamışsa, kesilmemişse biz buna ne diyorduk? Bütün. Hemen buraya yazalım. Bu bir Bütün değil mi? Evet, bunu yazdık. Bütün. Pekala, bu yumurta hala bir bütün mü? Hayır. Kesilmiş ve ne hale gelmiş? Yarım değil mi? Bu elmaya bakar mısınız? Kesilmemiş. O zaman bu bir bütün. Evet, bu bir bütün. Pekala, bu elma kesilmiş mi? Evet, bu elma kesilmiş. O zaman bu elma nasıl bir elmadır? Tabii ki de yarım elmadır. Şimdi diğer sorumuza geçelim. Aşağıdaki görsellerin altlarına kaç bütün oluşturduklarını yazınız. Bu tür sorularda iki tane yarımın bir bütün oluşturduğunu biliyorduk. O zaman bu yarımla bu yarım 1, bu yarımla bu yarım 2, bu yarımla bu yarım üçüncü bütün oluşturur. O zaman buraya ne yazacağız? 3 bütün oluşturur. Elmalarımıza bakalım. Bu iki elmayı birleştirdik. Bir bütün oldular. Bu iki elmayı birleştirdik. Bir bütün oldular. Toplamda 1, 2. 2 bütün oluşturur. Üçüncü sorumuza bakalım. Aşağıdaki karpuzların kaç tane yarım oluşturduğunu yazınız. Bazen bütün verir kaç tane yarım oluşturduğunu, bazen de yarımları verir kaç tane bütün oluşturduğunu sorar. Şimdi elimize bıçağımızı alalım. Bu karpuzların üzerinden hemen şöylece geçelim. Bu karpuzu böylece kestiğimizde kaç tane yarım oluşuyor? 2. Değil mi? Bakın bir tane burada, bir tane burada. Bundan da 2. Bundan da 2. Bundan da 2 ve bundan da 2. Toplam kaç tane yarım oluştu? 2, 4, 6, 8, 10. 10 tane yarım oluşur. Evet, diğer sorumuza geçebiliriz. Aşağıdaki elmaların kaç tane yarım oluşturduğunu yazınız. Elmalarımızı ikiye keselim şöyle. Kaç yarım oluştu? 2. Kaç yarım oluştu? 2. Kaç yarım oluştu? 2. Toplamda 2, 4, 6. 6 tane yarım oluşur. Şimdi son sorumuza bakalım. 6 bütün kivi yarım parçalara ayrılarak 3 parçası pasta süslemekte kullanılıyor. Geriye kaç tane yarım kivi kalmıştır? Şimdi 6 tane tam kivi yarıya bölündüğünde 6 tane ne yapacak? İkişer ikişer sayacağız. 2, 4, 6, 8, 10, 12. 6 tane İkişer ikişer saydım. 6 tane ikişer ikişer saydığımızda 12 parçaymış. Şimdi bu parçaların her birini kullanmamış. Kaç tanesini kullanmış? 3 parçasını kullanmış. Parçaları kullandığımızda parçalar artar mı? Azalır mı? Azalırsa yapacağımız işlem çıkarma işlemi. 12'den 3'ü kısa yoldan çıkarttığımızda 2 gitti. Burada 1 kaldı. 10'dan da 1 çıktı. 9 kaldı deriz. Diğer yöntemimiz neydi? 3 tane geriye doğru sayacağız. 11, 10, 9. Evet, 9 tane yarım kivi kalmıştır. Sorularımız bu kadardı.
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz şu altta duran beğen butonuna tıklamayı, kanalımıza hala abone olmadıysanız sağ alt köşeden kanalımıza abone olmayı ve açılan zil simgesine de tıklayarak bildirimleri açarak yeni videolarımızdan da haberdar olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.